Bugün kıymetli bir gündür. Çok kıymetli bir gün. Allah indinde kıymetsizi mi var? Her günü kıymetli. E bugün, bugün de kıymetli bir gün. Şimdi abdestsiz olan varsa abdestini alsın. Doğru düzgün otursun, can kulağına açsın ve işitsin. İşitin hey yarenler. Burası dergahtır. Burası ziyaretgahtır. Burası bir türbedir. Burası bir meclistir. Burası bir mescittir. Burası bir camidir. Abdestsiz girilmez. Abdestsiz, taharetsiz. Et-taharatu minel iman. Sadaka Resulullah. Abdestsiz olmaz. Temizlik olmadan, hayra yönelmeden, Cenab-ı Hakk'ın lütfunu, keremini istemeden temizlik olmaz. Hicret etmeden, şerden hayra hicret etmeden, kötülükten iyiliğe, kesretten vahdete, dünyadan ve ukbadan Cenab-ı Hakk'a hicret etmeden temizlik olmaz. Şimdi evliyanın sözlerini işiteceğiz. Onun sözlerini aktaracağız. Evliyanın sözü, enbiyanın sözüdür. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın. Cem-i Evliya Hazreti Muhammed Mustafa'nın bereketidir. Onun şarihidir. Onun bendesidir. Rabbim lütfetti, ikram etti. Bu ancak Rabbimin lütfu ikramı iledir. Bizler Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellemin neslinden geldik. Ona evlat olarak geldik. Bu apaçık Rabbimin lütfu ve ikramıdır. Ebelerimizin duası olduk. Dedelerimizin duası olduk. Evliyanın duası olduk. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Hazreti Ali Murtaza Keremullahi Veçe'nin zülfikarından bir zülfikar olduk. Bu nur ile insanlar yollarını bulurlar. Rabbim bizlerin eliyle dilediğine hidayet bahşeder. Rabbim bizlerin eliyle dilediğini kahreder. Dilediğini sırat-ı mustakime çevirir. Çünkü onlar dallindir. Velet dallin okuyoruz. Yani velet dallin şu demek: çölde Devesiyle birlikte yolunu şaşırmış. Karanlık bir gecede sahrada kaybolmuş çoban demek. Sahralarda, çöllerde kaybolmuş deve demek, dallin demek. Ama başka meal yazmışlar, başka başka yazmışlar. Olur. O kadar da kafidir. Yoksa dallin sapıklık mapıklık değildir. Dallin bir şaşkınlıktır. İhdinas sıratel mustakim. İşte dopdoğru yol budur. Estağfirullah. Fekul selamun aleyküm. Fekul selamun aleyküm. Ketebe rabbukum ala nefsihi rahmete ennehu men amile minkum su'an su'an bi cehaletin sümme teba min ba'dihi ve aslaha fe innehu gafurun rahim. İşte yol budur. Gelenlere selamun aleyküm. Bu Allah'ın selam dairesidir. Evliya Allah'ın sidresinden, Cenab-ı Hakk'ın sidresinden bir sidredir. Bir gölgeliktir. Bu gölgeliğe girenler cehennem ateşinden aman bulurlar. Nar-ı cehennemden aman bulurlar. Burası sırat-ı mustakimdir. Burası müminlerin, Müslümanların geçtiği sırat köprüsüdür. Burası Bektaşi'nin dediği gibi kıldan ince, kılıçtan keskin, vaiz çok anlatmış. Bektaşi demiş ya bunu kim geçecek? İşte o sırat bu sırattır. Bu iki cihanın sıratıdır. Bu yol, bu rah, bu tarık sırat köprüsüdür. Bu köprü, bu yol sırat köprüsüdür. Sen bekle ki ahirette o da var ama bunu geçenler onu geçer. Sırat-ı mustakim üzerinde yürüyenler, bu sıratı dünyada tamam edenler orada nur olurlar. Köprü falan görmezler. Sonra cehennemi gördükleri zaman yüzlerini çevirseler cehennem ateşi nida eder. Geç, üstümden çabuk geç ki senin nurun, Allah'ın nuru, benim ateşimi söndürüyorsun. Nasıl İbrahim Aleyhisselam selamen ve berden ateş ona ilişmedi, mizacını değiştiyse müminlere de iki cihanda ateş ilişmez.
Ateş onları görse, mümin ile karşı karşıya gelse, ateş mizacını değişir. Toprak mizacını değişir. Su mizacını değişir. Şeyhimiz Niyazi'nin buyurduğu gibi, aldılar beni, dört anasıra vurdular beni diyor. İşte bu beden hürriyetine uçar. Bir kuş gibi gün gelir kanadı çıkar, karar kılmaz bu alemde, biiznillah uçar, uçar. Sen bir kuşsun diyor, kanatsız bir kuşsun, kanadın çıkmadan uçar mısın diyor Üftade Hazretleri. Gelirken emir okuyordu, kulak misafiri oldu. Rabbim bizlere kanat ihsan eyledi. Biz bu kanat ile yürüdük. Sanma ki el, ayak, bacak verdi de Rabbim biz yürüdük. Rabbim bizlere kanat ihsan eyledi de yürüdük. Ben bu husustan kıyam etsem ve kıyam etsem ve kıyam etsem ve tevhid etsem, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, Muhammedun Resulullah. O denize girsem, işte Hazreti Davud gibi bir gün vahdete karışıyor, bir gün kesrete karışıyor, bir gün oruç tutuyor, bir gün halkın içerisine iniyor Hazreti Davud. Bu tevhid denizinin kuşudur. Bu evliyanın elinin elindeki kılıçtır. Bu Furkan'dır. Bu mübindir. Bu yol evliyanın burhanıdır. Rabbimin lütfuna, keremine hamdü senalar olsun. Bu yavru kuşlar anasından doğduğu zaman bebek dahi olsa gözü açılmaz. Gözü kapalı doğar. Ama insan ya bu. Ana karnında bile dik durur, vakar durur. Ana karnında bile dik durur. Ana karnındaki rahimde bile insanın işte asaleti, vakarı, şecaati orada başlar. Ana karnında bile dik durur. Hazreti Mevlana Efendimiz böyle nida eder. Sen insansın. Ya olduğun gibi görün, ya göründüğün gibi ol. Senin batınında nefaktu sırrında Cenab-ı Hakk'ın nefesi vardır.
Zahirinde ise Cenab-ı Hakk'ın tecellileri vardır, gözü vardır, kulağı vardır, dili vardır. Ya göründüğün gibi ol, ya göründüğün gibi ol, Cenab-ı Hakk'ı gör, ya olduğun gibi görün, Cenab-ı Hakk'ı gör der Hazreti Mevlana Efendimiz. Rabbim bizleri evliyanın şefaatine, himmetine nail eylesin.